Anlat Bakalım çok eğlenceli geçti. Ee, ama son zamanlardaki performansımdan hiç memnun değilim Anlat Bakalımlarda.
Ya biraz eğlenme işini fazla abarttık <laughs> bence. Dün akşam ondan kaybettik.
Olsun, bence güzeldi.
Yani.
Ya hep kazanacağız mı ya?
Bak geçen haftalara gene biraz daha...
Bence fazla abartmadık ya. Geçen hafta bence daha da eğlenmiştik.
Daha mı eğlendik?
İyiydik. Aynen.
Evet.
Bu haftaya göre yani bu haftaya göre geçen hafta daha iyi eğlendik.
Bu hafta kaybettiğimiz için ben sonlara doğru çok eğlenemedim.
Ve bence dayı kelimeler harbi zordu ya. Sen üç tane anlatabildin.
Doğru, doğru. Evet.
İki tane bile bildi bazı insanlar. Ben iki tane bildim.
Modumuz iyi diyelim ama en azından güldük, eğlendik.
Yani kelimeler zordu da yani.
Her zaman kazanacağız diye bir şey yok.
Onları da zordu sonuçta o yüzden.
Amaç eğlenmek zaten ya.
Dora ile benim tadım tuzum pek yok. Ee, Dora ile çok güzel bir uyum yakalamıştık ve çok güzel biliyorduk. Hiç sayı vermiyorduk. Ee, Best of'larda olsun, her yerde olsun. Ama son bir iki haftadır e, tökezliyoruz. Ama ben bunu kendi üstüme alıyorum. Merve Aydın'la eşleştikten sonra başarılı performanslar verdiler ama e, ben biraz sorun yaşadım.
Olmadı işte. Onlar da çok iyi bildi. Ya onların da hakkını yemeyeyim ben.
Aleyna Çalışkan hay kariyer yaptı ya. Kariyer rekoru kırdı.
Vallahi şey Berkay da çok iyi hem anladı hem anlattı yani.
Patır kütür yaptılar abi.
Berkay'ın
Haklarını
Kaç tane anlattı?
Berkay'ın garezi bizeymiş be.
yemeyelim yani.
Valla karşıya bir gitti bülbül gibi şakımaya başladı.
Amel defterine koptum ben ya.
Çeneye vurmuş kaybetmeleri.
Haftaya gözlüklü arkadaşlarımızın hepsinin tek bir sorumluluğu olduğunu söyledim. O da gözlüklerini takıp gelmek. Ee, umarım önümüzdeki hafta bunun rövanşını çok daha farklı bir skorla alırız.
I can see the change. Come what may, I won't regret the day.
Anlat bakalım eğlenceli geçti, güzel geçti. Kazanan takım da biz olduk. yedi iki skorla kazanmayı başardık.
Çok keyifli bir anlat bakalım değil miydi?
Ben son iki haftadır bayağı bir keyif alıyorum bu arada. Anlat bakalım nerede.
Ben de öyle.
Yani önceden böyle çıkıyordum ya falan alıyordum da şimdi gerçekten böyle gitmek istiyorum anlat bakalım yani.
Şeydi bir de ben karşı bence baktığımda çok enerjik gördüm onları böyle. Hani Murat Bey'in taklidini falan yaptılar.
Hı hı.
Biz biraz böyle durgunduk. Sonra Murat Bey bir dedi, sizin videoyu izledim. Ee, barakanın üstüne ağaç düşüyordu. Baktım bizim Mert yarılıyor gülmekten.
O an gerçekten e, bir insanın üç buçuk atmasını yani doğal bir şekilde görebiliyorsunuz yani. Biz beşimiz üç buçuk attık. Ben o sıra ama ne ara ayağa kalktım, ne ara İsmail abinin yanına gittim. İsmail abi kalk ne ara söyledim. Ondan sonra gerçekten izleyeceğim ilk şeylerden biri olacak o yani buradan çıkınca. Amel defteri.
Günaydın.
<laughs> Amel bak.
Ya var ya, ben var ya böyle böyle eğlendiğim bir anlat bakalım
Onu var ya son anda iyi çıktı biliyor musun?
At bakalım evet.
uzun zamandır hatırlamıyorum ya. Gerçekten diyorum harikaydı ya.
Bir de böyle çok içeriden söyledim.
Hayır.
Evet, ben dedim ki diyemedi herhalde.
Bağırsana orada son
Hayır,
Ben de öyle dedim.
son
Ben
amel defteri diyeceğim de
saniyeler.
de D, D diyorum.
alakasız, ne alaka defter kapanma. Ay, bence alakalı ama o anlatılmaz. Hani kelime çıkarma, amel ne alaka dedim.
Amel mi dedim? Dede onu da diyor.
De, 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 de onu söyle, onu söyle.
Allah'ım seni ya. Amel defterinde var ya koptum. Çıldırdım ya, yemin ederim. Berkay son saniye yedinciyi bilirsem biz kazanacağız gibi bir şey böyle. Ondan sonra dedi ki ya dedi bir defter kapanır dedi. Bilir misin dedim, Amel değildir herhalde. Onu söyle onu söyle dedim. Amel dedim, yedinci sayı herkes bağırıyor falan böyle. Allah'ım yarabbim çok eğlenceliydi. Yemin ederim çok eğlendim.